Biraz kaza.
Bakayım şeyine. Uy kardeş bir base at bakayım. Base at. Bakalım kimin base'i daha güzel. Oo, seninki de fenaymış ha. Oğlum jungle'ımız A F K mı?
Büyük ihtimalle.
Aga be. Oğlum aşağı kim gelecek? Aa, Garen'de bitkinlik var. Garen geldi lan buraya. Yedik oğlum bunları ha. Güzel eğleneceğiz ha. İki olduk.
Ya niye kaçırdın?
Kusura bakma kanka. Aa! Şunu da kamyonu da alalım. İyi, Master Mid'deymiş. Oğlum support'a niye Garen alır ki bir insan?
Manası bitti lan onun.
Kimin? Ha, aynen. Bunlar biraz ileri çıksa agresif oynayabiliriz bunlara. Bak hem diğerinin manası bitti. Hem de canları da az.
Yani paramızı alalım biz.
Paramızı alırız ya. Vur kuleye.
Kuleye vur ya.
Aynen. Korkudan hiçbir şey yapamaz bu. Güzel.
Bize doğru gelmeye başladı yavaştan. Ormana falan girdi şuraya.
Ha, ama can az gelmez buraya. Ulan kule vurma. Oğlum çok güzel hasar verdin ha. Sende şifa vardı değil mi?
Yokluk içinde büyüdüm. Tüm Freljordlular gibi.
Şöyle hasar verelim. Allah. Kuleye vurayım dedim, adama vurdum yanlışla. Ben şuna yardım edeyim, o ejder benim için önemli.
Benim manam bitti.
Tamam. İstersen base at. Ben de atacağım şimdi. Dostlar bu arada kanala abone olmayı, videolara like ve yorum atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Aa güzel.
Çünkü tüm Freljordlular tek
Aa ultisini kullandı enayi. Şeyi nerede?
Beklesene beni. Nerede o?
Sana oynayacak, sana oynayacak, çık. Gel buraya gel. Sen de gel.
Lan mı onu?
Alacağım tabii ki. Hiçbir şey kalmadı ki bana attıktan sonra.
Orası şey bana geliyor.
Gel.
<laughs>
Gel gel kuleye alalım. Gel kuleye al kuleden para alak.
Lan Garen burada Garen.
Tamam bunu da alırım ben, gel.
Benim canım yok ama bir gank gelirse ölürüm.
Sana atlayamaz ya. Benim ultim var. Senin de Q'un var. Sen alt oldun mu?
Ultim de var da.
Ultin de var, çok güzel.
Aldım.
Ben ulti atayım buna, öl. At ultini.
Çok iyi lan. Ulan yanlışta şeyi de attık ya. Gel kuleden paramızı alalım mis gibi. Çık çık, Lucy geliyor.
Gelsin.
Tamam hadi gidelim artık. Ulan çok iyi para aldık ha. <laughs> Bir de artı da üç kill çıktı oradan.
Harbiden öyle. Kaçan zi.
Aynen öyle. Şöyle botumu alayım. Sonra mahvolmuşa devam. Lan bu kuleden para alıyor.
O kadar kill aldın adam minyonda önde amına koyayım. Alsın da.
Ya biz base falan attık ya şimdi. Oğlum Garen hiçbir şey yapmıyor ya. Bomboş. Q atmak için bile koşmuyor lan bize. Değdirdim. Çok iyi. Aa bana kaldı lan. Kuleden paramızı da alalım. Hazır base at. Ne yapıyor lan bu? Geri. Master bize gelecek. Şöyle uzakta kalayım da. Master'ı görürsen söyle. Aa Fizz geldi bize.
Bir geldi. Ne gelsin baş.
Çok iyi. Buna da oynarız. Ulan onu tuttursam var ya, öldürmüştük onu da.
Gene ölür ki bu.
Ultini atabiliyorsan at. Helal sana be.
Amına koyayım.
Helal sana. Hemen şundan biraz daha plate alalım. Ulan iyi para aldık ha. Bütün plate'leri aldık. Kule, ilk kuleyi de alırsak mükemmel olur bizim için. İtebilir miyiz burayı?
Deriz.
Oğlum adam Q'yu kaçmak için kullanıyor.
Salak kaçıyor.
Oh mis gibi para geldi ha. Ejderi alamaz mıyız biz ya?
Sanmam.
Ejder önemli abi. Hem de alev yani. Şunu biraz geri çekeyim. Heh, burada keselim. Allah'tan vali geldi, ben hayatta kesemezdim bunu tek başıma.
Yukarıdan ne oluyor lan?
Oğlum Master'da bize bir kere gank attı, adam pişman oldu, bir daha da vuramadı lan buraya.
O çocuklara.
<laughs> Şuraya bak, dört kişi yukarıdalar anasını satayım.
Hepsi ormanda, canları az ya. Kuş var mı kuş kuş?
Kuşum yok, kırk saniye.
Azıcık vuran olsaydı ultiyle alırdım da.
Ha.
Kimse hasar veremedi ki bizden.
Dikkat et, şu anlık yalnızsın, bizimkiler geliyor ama. Ya hırsıza bak, gördün mü hırsızı? Neyse. Uy kral geldi.
Yani bir canı var ya Master'ın.
Ben aşağı ormanı temizleyeyim. Şey aşağı lane'i. Güzel. Lucy aşağıda. Mide geliyor. Lucy de geliyor. Berko dikkat et.
Evet,
Ha, aşağı bana oynuyorlar. Gelin bakalım tatlışkolarım. Berko dikkat et lan.
ben, ben safe'im.
Lan manyak bu. Atlanır mı lan oraya öyle?
Lan durun bir yavaşlayın lan.
Elinden gelen bu mu? Seni öldürmek çok kolay.
Helal lan sana Berko. Şunu alabilir miyim yoksa çok mu gidiyor canım? Kule içimden geçiyordu benim.
Bak uzun zamandır bu kadar zevk almadım ha.
He?
Bu kodumun oyunundan uzun zamandır zevk almadım bu kadar.
<laughs> Sen Lux'ta iyisin ya. Lan bizimki yukarıya alamet açtı. Fizz geliyor midden Berko. <clears throat>
İzin vermeyeceğim. Biz bir bütünüz.
Şöyle bir görüş yapalım. Oğlum hepsi niye bu kadar geri kalıyorlar lan?
Sadece kaçmak için basıyor ki.
Ha, ha. Bir kere bir, birine vurduğunu görmedim ben Q'lu adamın. <laughs>
Kan dökmeden kazanırsın.
Güzel. Lan bu Garen o kadar ölmesine rağmen hala şey veriyor lan, üç yüz altın veriyor mis gibi. Bunun altın vermesine bile şaşırıyorum ben yani. Kanka bana salsana.
Freljord'u barış gelir. Ben
Şurayı da iteyim. Oğlum bunlar iyice base mi çekildi? Ne yaptılar? Master buralarda. Garen de burada. Hadi ama abi ya biz oğlum çok sakin geçiyor oyun ya. Şöyle sağlam bir V S çevir, he, sağlam bir V S çeviremedik.
Girmiyorsunuz ki. Oy! Ölmedim. Ölmedim.
Oğlum ben nasıl öldüm ya?
Ben ölmedim ve kill aldım orada bir de.
Helal lan sana.
What the fuck?
Adam bayağı hızlı koşuyormuş ha. İlk ölümümüzü de yaptık. Kraken'i bir bitireyim. Daha sağlam oynayacağız.
İlginçti.
Abi çok geri kalıyorlar ya. Hani doğru düzgün bir V S'ye giremiyorsun ki. Lucian'a bak, kill aldı. Kardeşim seni kurtarabilir miyim?
Bırak.
İçeri bize kaç, bize kaç, bize kaç, bize kaç. Heh. Allah belanı.
Aa siktir. Çok vuruyor ya bu. beşe dört gitmesine rağmen çok vuruyor. Onu tuttursan kurtulurdum ha.
Hmm. Neyi? Ha ya tuttursam kurtulurdun aynen. Ama sen var ya canımı sıkıyorsun ha. Mecbur kaçmam lazım, canım az. Bekle ama itemi alayım.
Lan keşke söyleseydin. Ulti attığını söyleseydin ya lan.
Vallahi ne bileyim öyle. Geldim. Kraken bitti abi. Şimdi çok daha sağlam vururum ben.
İntikam soğuk yenen bir yemektir ya.
Nerede bu millet? Ortalıkta görünmüyorlar. Ejder lan.
Oğlum barona mı gidiyor bu? Nereye gidiyor? Tamam gel. Sal, salmışlar lan oraya. Bizimkiler ejder alıyor. Biz baron alıyoruz. Adamlar base tutuyor herhalde.
Alırız.
Oh mis. İyiydi iyiydi. Nedir oradaki durum?
Ya ben neye çarptım oğlum?
Kayaya. Adamlar içinden geçti buranın be. Aatrox'u bitirme lan. Oğlum biri tutsun şunu ya. Aatrox'u tutabilirler mi?
Kim tutabilir ki aman.
sekize altı. Tutarlar. Ha buldular. Tuttular. Tamam güzel.
Bu uzaktan artistik yapıyor.
Kim?
Lucian Lucian.
He.
Uzaktan uzaktan vuruyor.
<laughs>
Bak karşı rakip iyi vuruyor ama bir şey değil mi sana?
Abi geldim geldim.
Adamlar fayda alıyor yani.
Geldim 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 geldim. Gel bana gel. Hadi tatlım gel. Ya bır ama ya. Hırsız seni. üçte üç yapıyordum ya. Çık lan kanka çık. Lan bitirme lan. Lan oğlum bitirme lan. Tutar mı acaba bunu?
İyilik senden öncekilerden daha iyisini yapmaya çalışmakla ilgilidir.
Lan bitirmeyin be. Neyse güzel oyun oldu ha.
Bitirdin. Aynen.